Arkadaşlar dün Deha'nın yeni bölümünü izledik. Gerçekten güzel bir bölümdü. Devran'la babası yüzleşti. Üçüncü bölümde yüzleşecekler. Devran babasının bütün parasını aldı. Kumarhanesini kapattırdı.
Ona da işte evlatlık verdiler, verirse.
Ee, güzel bir bölüm olacak gibi.
Ay niye dersin şuna ya, şu komşu.
Baba ve oğul savaşları da diyebiliriz.
Aha bu ölen oğlan da
Güzel bir bölüm olacak. Ee, gene üçüncü bölüm efsane olacak. Aksiyon, aksiyon dolu bir bölüm olacak.
çocuğunu. Aha bunda yuva yapıverdiler, o, o, o çocuğu da evlatlık verdiler valla.
Ee, güzel olacak.
Ölecek zamanı oğlum getirin, oğlum getirin demiş. Kovmuş sen öyle miydin, o çocuğu nasıl öyle getirdin? Ya.
Yani güzel bir bölümdü. <clears throat> Deha tutmaz diyenlere
Aha bu ölen oğlan yetim, yeğenim.
<clears throat> e, cevap gibi bir şey oldu.
İşte karıyla yaşadı, karının çocuğu oldu oğlan.
Gene birinciyiz.
Şimdi altı yaşındaymış.
Reytinglerimizi, reytingleri arttı. Hem de bayağı bir arttı.
Karı gitti, sonradan çocuklarını da
Güzel bir bölüm oldu yani. Pazar günü dizi tutmaz diyenlere iyi bir ders niteliğinde bir şey oldu diyebilirim.
çocuğu da bıraktı gitti. Ne işin varsa sonra şey, işin varsa sonra.
Hoşça kalın arkadaşlar.